Taşıyacağız.
Belliydi. Ben kendi ailemi bile son 3 senedir diyorum ki zaten başka bir yer.
Kapalı parkürlü olan yer aslında. Ya, Naciye Şerdo. Ya yönetici niye kayboldu buradan anlamadım. Ama ablam da dış ülkede, şu anda burada değil. Eşyaları nasıl taşınacak?
Herkesin eşyaları orada zaten. Herkesin eşyası orada zaten.
Kimse alamadı eşya.
Ne yapmamız gerekiyor şimdi?
Kimse alamaz. Bekleyeceğiz.
Bilen var mı?
Telefonla haber gelecek. Alamayacağız.
Yönetici mi arayacak bizi? Kim arayacak?
Büyük ihtimal yönetici arar.
Bu kadar çok mu büyük bir zarar var ya?
Şu an boşaltıldı. Polis de bekliyor arkanda.
Siz de mi burada yaşıyorsunuz?
Efendim?
Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Neler söylersiniz?
Ama Efendim?
Neler söylersiniz?
Vallahi ne söyleyeyim, şoktayım. Yani gerçekten şoktayım. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Sabah tahliyeyle uyandınız, binayı terk ettiniz galiba.
Ay özür dilerim. Hayır, burada yaşayan benim ablam. Ama dış ülkede kendisi, burada değil şu anda.
Ben 25 yıldır buradayım. Bir problem varsa. Doğma büyüme bu binada.
Abla ne oldu? Geçmiş olsun. Siz burada yaşıyorsunuz herhalde, değil mi?
Ablam yaşıyordu burada ama kendisi burada değil şu anda. Telefon aldık ansızın, evin çöktüğünü söylediler.
Furkan, arabayı halletmemiz
Geldim ama nasıl, ne yapacağımızı da bilmiyorum yani. Giremiyormuşuz da, eşyaları da taşımamız gerekiyormuş. Ne olacak bilmiyorum. Şoktayım gerçekten, şoktayım.
Nerede şu anda ablanız?
Dış ülkede. Dış ülkede.
Sizin eşyalarınız burada kaldı galiba.
Geçmiş olsun.
Kaldı tabii, hepsi kaldı. 4-5 gün sonra o da gelecek ama şimdi eve de giremeyecek. Eşyalar da kaldı. <laughs> Ne yapacağım ben de bilmiyorum yani.
Evet, birinci katta oturuyorum. 3 senedir bu binadayım. Cumartesi pazara bağlayan gece bildiğiniz üzere internetten de bakılırsa Elmalı taraflarında depremler olmuş küçük ölçekli. Burada da gece yarısı bir anda tak diye bir ses geldi. Yandaki komşumuzun balkonunda kolonlarda sıkıntılar başlamış. O da çığlık attı. Biz de tabii bu seslere uyanınca hemen iletişim kurduk. Pazar günü işte valilik özel kalemini aradım. Ondan sonra çeşitli kurumlara ulaşmaya çalıştık ama ne yazık ki gelen olmadı. Bugün itibariyle tekrar şey yaptık.
Sayın Kaymakamımız da, Muratpaşa Kaymakamımız da geldiler. AFAD'in müdürü Melek Hanım geldi. Onun dışında Büyükşehir ve Muratpaşa'dan ekipler buraya geldiler ve tehlike riski olduğunu, binanın derhal tahliye edilmesiyle ilgili kararı tutanak altına aldılar. Şu anda da çevirdiler görüldüğü üzere. Binadan da herkes taşındı. Ne yapılacağıyla ilgili de Çevre Şehirciliğin bir mühendisleri tarafından inceleme yapılacağını, ona göre de insanların eşyaları çünkü içeride kaldı. Şu an herkes sanıyorum zor durumdadır. Yani bizim için de kolay bir durum değil. Aile şu anda sağda solda herkes dağıldık. Bizim için başımıza büyük bir felaket gelmektense yani buna da şükürler olsun diyoruz. Yetkililerden şöyle bir şey. Şimdi tabii taşınmak sıkıntı, bu bizden kaynaklı bir şey de değil. Sonuçta biz burada kiracıyız. Bir yerlere taşınacağız ama bugün bir nakliyesinden tutun her şeyine kadar hayatımızı şu anda etkileyecek. Yani bu net. Burada da 14 daire var. Aşağıda dükkanı olan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla yeni bir düzen kurmak ama bir yer kiralasak bile eşyalarımızı alma şansımız şu an için gözükmüyor. Bilmiyorum, hani bir zorluk yaşayacağız. Yani beklenti olarak da artık bilmiyorum, devletimiz katkı sağlayacaksa tabii ki isteriz.
Büyük market vardı, şimdi ismini vermeyeceğim. Söylenene göre bizim tahminimizce o market zaten kolonlardan, ana kolonlardan birini kesiyor zamanında. Market çıktıktan sonra bu reklamcı abilerimiz ya canlardır, başlardır, sıkıntı yok. Onlar geldiği zaman tabii fark etmiyorlar içinin ne olduğunu. Biz eksik diyoruz ama hani yaşanmaya devam ediliyor. Yaklaşık 10-15 sene, net bir tarih yok ama zamanında çıktı. Bu problem çıktığında belediye aslında dahil olmalıydı. Olmadı probleme. Kentsel dönüşüm başvurusu yapıldı. Yani başvuru dediğim dışarıdan gelip dediler ki kentsel dönüşüm yapalım. Binadaki yaşlılar, binanın yaş ortalaması beni dahil etseniz bile 70 kadar olduğu için hepsi biz zaten 10 seneye öleceğiz ne gerek var tarzı konuşmalarla reddettiler. Reddedildiği için böyle kaldı. Bugün gördüğünüz üzere patlamış kolon orada. Patlak yani. Şu an bu caddenin buradan sonuna kadar 2,5 kilometre gidin. En yeni bina 40 yıllıktır. Son yapılanları saymazsak. Bir denetim yok. Denetim olsa da göz ardı ediliyor. Buraya denetim getirildi. Aşağıdaki bu bodrum katında da kolonlar var. Kolonlarda çürükler tespit edildi. Güçlendirme çalışmaları yapıldı. Ama 50 yıl önce deniz kumuyla çakılla yapılan binanın kolonlarını ne kadar güçlendirebilirsin? Kimse elini taşın altına koymadığı için durum şimdilik böyle.